Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün önemli 5 adet meslek hastalığına bakacağız. Mesleki hastalığa bakacağız. Özellikle Gazi Üniversitesi'nin düzenleyeceği bu dönemki sınavda bu 5 hastalıktan bir tanesini bekliyorum. Hemen hep beraber bakalım arkadaşlar. Önemli mesleki hastalıklar. Birinci sorumuz. Pazartesi hastalığı olarak bilinir. Altını çiziyoruz. Bu hastalık pamuk tozları. Bakın anahtar kelimelerimizin altını çizelim. Pamuk tozlarını soluyan işçilerde görülen meslek hastalığıdır. Pamuk tozlarının yanı sıra keten ya da kenevir gibi diğer doğal liflerin tozlarının da yol açar. Akciğerde küçük toz parçacıklarına karşı oluşan doku tepkisi koyu müküs birikmesine, bu da hava geçişinin azalmasına yol açar. Yukarıda bahsi edilen hastalık aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar cevabımız bisinozdur. Şu şekilde not almanızı istiyorum. Pazartesi hastalığı tire pamuk tozları. Gördüğümüzde cevabımız ne saygıdeğer arkadaşlar? Bisinoz. Neden pazartesi hastalığı gözü diye biliniyor? Çünkü yükümlülük süresi çok azdır arkadaşlar. Hani haftanın ilk günü pazartesi olur ya, hemen çok erken gözüktüğü için pazartesi hastalığı olarak nitelendirilmiştir. Pazartesi hastalığı ve pamuk tozları gördüğümüzde bisinoz. Bisinozu öğrenelim. Önemlidir arkadaşlar. Meslek hastalığı konu başlığı içerisinde sorulabilir. İkinci sorumuz. Bu hastalık çok küçük silika S, S, O, silisyum dioksit parçacıklarının fazla miktarda solunmasından kaynaklı olarak ortaya çıkan, özellikle inşaatlarda, seramik yapımında ya da madencilik gibi işlerde çalışan kişileri etkileyen bir akciğer hastalığıdır. Yukarıda bahsi edilen hastalık aşağıdakilerden hangisidir? Bisinoz, sideroz, kömür işçisi pnömokonyozu, asbestos, silikoz. Cevabımız ne olur arkadaşlar? Cevabımız silikoz. Zaten burada bahsedilmiş silika. Arkadaşlar şu şekilde not alıyoruz. Silisyum dioksit. Yani silika parçacıkları. Silika parçacıkları daha çok seramik ve madencilik işlerinde görülür. Özellikle seramik arkadaşlar silikanın çok olduğu iş kollarıdır. Şu şekilde not alıyoruz. Silikozis diyoruz. Seramik, silisyum dioksit, silika tozları. İkinci soruda sınavda olabilir. Üçüncü soruya bakalım. Bu hastalık asbest minerali. Bakın önemli anahtar kelimenin altını çizdim. Liflerinin bakın toz değil liftir şu şekilde. Toz farklıdır, lif farklıdır. Tahriki ile akciğerde oluşan bir çeşit pnömokonyozdur. Sinsi veya ağır ilerleyen bir hastalık asbestozis'in kendini göstermesi 10-20 yılı bulmaktadır. İlk olarak tersane işlerinde çalışanlarda tespit edilmiştir. Aslında sorunun içerisinde cevap vardır. Arkadaşlar cevabımız asbestozdur. Şu şekilde not alacağız. Asbest lifleri. Bazı kaynaklarda yükümlülük süresi 10 yıl olarak bilinir arkadaşlar. Daha çok tersane sektöründe ve eski ev yapımlarında görülür. Asbest lifleri gördüğümüzde hangi hastalığa neden oluyor? Asbestoz. Dördüncü sorumuz. Bu hastalık inorganik kömür tozları. Bakın anahtar kelimem burada. İnorganik kömür tozlarının inhale edilip depolanmaları ve buna bağlı doku reaksiyonu sonucu oluşan parankimal akciğer hastalığıdır. Arkadaşlar kömür işçisi pnömokonyozu. Şu şekilde zaten adı üzerinde kömür yani kip olarak bilinir kömür işçisi pnömokonyozu. İnorganik kömür tozları. Organik demek daha çok canlı doku ve doku canlı dokularından olan, inorganik demek daha çok canlı olmayan yani doğal olmayan demektir saygıdeğer arkadaşlarımız. Burada inorganik kömür gördüğümüzde sorumuzun cevabı Ceyhan. Beşinci soruya bakalım. Bu hastalık vücutta aşırı demir birikmesi. Bakın anahtar kelimemiz burada. Demir birikme. Dış ortamdan gelen demir vücuda iki yoldan girer. Solunum havasıyla gelerek akciğerde birikir. Sindirim yolu ile girerek bağırsaklardan kan dolaşımına ulaşır. Arkadaşlar cevabımız siderozdur. Şu şekilde kodlamamız vardır. Bakın şurada D harfi var. Sideroz. Sideroz gördüğümüzde demir birikmesi. Akciğerde demir birikmesi hangi hastalıktır? Sideroz. Bakın 5 tane önemli hastalık işledik. Hastalık çeşidi işledik. Bunlardan bir tanesini ben bu dönem Gazi Üniversitesi İSG sınavlarında çıkmasını bekliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki dersimizde hoşça kalın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenmenizi ve yorum yapmanızı rica ediyorum arkadaşlar.